Kontrolden çıkan kamyon park halindeki araçlara çarptıktan sonra sitenin demir korkuluklarına çarparak durabildi. Sabaha karşı Tire'de Hastane kavşağında meydana gelen olayda çevre sakinleri gürültüyle uyandı. Olay sabah saatlerinde Hastane kavşağında meydana geldi. Kavşaktan İnönü Bulvarı'na giren kamyon kontrolden çıkarak yol kenarında park halinde bulunan araçlara çarptı. Ardından kaldırımdaki ağaçları yerinden söken kamyon toplu konut sitesinin demir korkuluklarına çarparak durabildi. Kazanın gürültüsüne uyanan site sakinleri durumu hemen polise bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Kazada herhangi bir can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken büyük çapta maddi hasar meydana geldi.